Analig. Gamepad'im var elimde, besmele var dilimde. Odama hoş geldiniz, ne vereyim abime? Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun, Tantuni Spor'la yepyeni bir Lig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yetmişinci bölüm hemşerim. Buradan Karaman'a, Karaman'dan bizleri takip edenlere, Tantuni Spor'u fanlarına hayranlarına, Tantuni Spor'u fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Gençler, ana lige kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şu anda hepinizin gözü arka planda, öyle tahmin ediyorum. Ee, yeni evime taşındığımı söylemiştim. Yakında bir ev vlog yapacağım sizin için. Oda vlogu da yapacağım ama öncesinde işte yeni odam bu şekilde gençler. Daha bir ev ortamı oluştu. Arkada gördüğünüz gibi bir koltuğum var. Ondan sonra şu tarafta da gördüğünüz gibi bir rafım var. Rafta da çeşitli böyle enstantaneler var. Orada bakın Mazlum var. Mazlum'un arkadaşları, kabilesi. <laughs> Mazlum kabilesi var. Orada bakın şurada, tam şurada bak, tam şurada bir tane şey var, kargo var. Onun da yakında açılımı gelecek gençler. Kutu açılımı. Çok enteresan bir şey. Büyük bir merakla bekleyin gençler. Pekala, nasıl sizce odam? Ee, bu şekilde daha bir hoşuma gitti artık çünkü bu perde olayından kurtulmak istiyorum. Daha böyle rahat hareket edebileceğim, özgür hareket edebileceğim bir alan oluşturdum orada. Pekala, bıdı bıdıyı kesiyorum. Sizler aynı zamanda şu anda arka tarafa bakarken ben de konuşayım biraz gençler. Analig'de her şey yolunda gidiyor biliyorsunuz. Gamepad'imi değiştirdim gençler. Şimdi takım yönetimi diyelim, görüşmeler diyelim. Transfer sezonu açılıyor. Bakın Neymar'la görüşmeler sürüyor. Jose Gaya sol bek bize gelecek. Courtois gelecek. Pogba şartları ağır görünüyormuş. Barzagli yedek e, genç te, e, şeylerden temsilci diyecektim. Yeteneklerden aldığımız oyunculardı. Şimdi gençler listelenen oyunculara bir girelim. Belki de bu videoda sadece transfer de olabilir, bilemiyorum. Lukaku'yu isteyecekmişiz, not almışız. Pogba tekrar bir istek gönderebiliyor muyum? Ha. Zaten devam ediyordu şeyler, görüşmeler. Muhammed Salah. Sağ açıkta bakalım. Dayanıklılığı biraz kötü. Carrasco. Dayanıklılığı biraz kötü ama istediğim bir oyuncu. Carrasco'yla dur. Görüşmeler yapamıyormuşuz gençler. O yüzden zaman ileri al diyoruz. Gençler, West Ham United'dan bizim Hector Bellerin için, Doktor Hector için teklif gelmiş. Emre Mor için görüşmelerde bir güncelleme varmış. Hemen hızlıca onlara dalacağız. Bakalım bu videoda hangi isimleri transfer edeceğiz, onları göreceğiz. Şimdi takımımdan istekler hemen. Hector Bellerin yirmi dokuz milyon euro Hector Bellerin için çok düşük bir miktar. Çünkü pazar değeri zaten yirmi bir. Hector Bellerin de sürekli gelişen bir isim.
Kusura bakmayın kardeşim. Böyle basit ama şöyle diyebiliriz. Şımarabiliriz. Şımarmayı seviyoruz çünkü. Tamam diyelim. İşlerine gelirse. Bir de Emre Mor için bir güncelleme varmış. Ee, on beş milyon teklif gelmiş. Pazar değeri on bir milyon. Hayır. Şöyle diyelim. Görüşmeleri sona erdir diyelim. Bir de Emre Mor'un transfer politikası neydi? İyi e, tekliflere açık olarak ayarlamıştık. Jübile maçı var. TANTUNİSPOR The Old Boys'a karşı kim jübile yapıyormuş bir bakalım. Abo, Buffon. Buffon ayrılıyor. Değerli futbol severler, emekliye ayrılıyor Buffon. Ama bu maçı yapmak istemiyorum. Çünkü transfer olaylarına bakacağız. Emre Can için falan teklif var. yirmi dört milyon euro. Pazar değeri on yedi. Bir şey söyleyeyim mi? Tatlı para. Ama yeter mi yetmez kardeşim. Arttırın işinize gelirse. Başka kime vardı gençler? Javi Fuego'ya vardı. Yükselen bir oyuncu. Şimdiye kadar hiç oynatmadık. Defansif orta saha on bir milyon pazar değeri. Şöyle diyelim, koşulları ayarla diyelim. Yükseltin kardeşim. Şimdi gelelim biz kimleri isteyeceğiz? Biz kimleri isteyeceğiz? Hemen bir göz atıyoruz. Lionel Messi transfer, bir kişiyle görüşebiliyorum. Nasıl oluyor ya? Bir dakika. Bir dakika gençler. Diğer kulüplere bir girelim. Şurada bir ayar geçelim. Neymar'la hala görüşme sürüyor. Jose Gaya gelecek. E tamam gelsin. Courtois gelecek. Tamam gelsin. Barzagli gelecek. Şunlar bir gitsin de transfer şeyleri yapalım. Biz Messi'ye bir istek gönderelim. Başlattık görüşmeleri. Hadi küçük enişten bir gel be artık ya. Amma nazlandım be Messi be. Dur, favori oyuncu seçelim gençler. Kim sizce favori oyuncu? Ee, şöyle bakıyorum. Ya bence Ronaldo. Ya bizi şu anda en çok katkı sağlayan isim Ronaldo oldu. Tomani'nin de katkısı çok büyük ama Ronaldo diyoruz. Favori oyuncularıma ekliyorum Ronaldo'yu. Ve bize gelen isteklerden bakalım kimler vardı. Ronaldo'ya istek var. altmış milyon euro. Pazar değeri kırk yedi. Ya gençler bir tatlı geldi. Biz kaça almıştık Ronaldo'yu? elli beşe mi almıştık? Yanlış hatırlamıyorsam. Ve düşüşte şu anda Ronaldo. Şöyle bir şey diyelim. Koşulları ayarla diyelim. Transfer ücretini arttır diyelim kardeşim. Ee, bizim nereye ihtiyacımız var? Bir forvete ihtiyacımız var mı? Bir sağ kanada ihtiyacımız var. Muhammed Salah diyor. Ee, Muhammed Salah dur. Gelişimine bir bakalım. Gelişimi durmuş bir oyuncu. Ona da bir istek gönderelim bence ama gönderemiyoruz. Peki zaman ileri al diyelim. Zaman ileri al diyelim. Ronaldo'yu favori oyuncularımıza kaydediyoruz. Çünkü bu sezon hakikaten Tantunispor'a en çok katkı sağlayan şüphesiz isim Ronaldo oldu. Diğerleri de tabii ki katkı sağladı ama Ronaldo bizi çok kurtardı be. Ve işte Ronaldo geliyor. Favori oyuncum Tantunispor'un teknik direktörü Hasan Musta'nın en favori ismi Cristiano Ronaldo değerli izleyiciler. Favori Ronaldo. Helal be.
Aferin Ronaldo. Güzel katkılar sağladı. Ve gençler sezonun son günü geldi. Transfer bütçemiz yüz kırk milyon euro. Bakın dört nokta iki daha arttı. Maaş bütçemiz de şu anda yirmi milyona yakın. Gayet iyi rakamlar. Ve şimdi, şimdi asıl transfer sezonu başlamış oluyor. Şimdi görüşmeler kısmına girelim. Teklifler var, istekler var. Neuer'e istek var. otuz iki milyon euro. Pazar değeri yirmi altı. Az istemişler. Bakar mısınız özellikleri süper Neuer'in ama düşüşte olan bir oyuncu. Her zaman olduğu gibi hemen hızlıca bir şımarıyoruz. Bakalım ne diyecekler. Onun altında Emrecan. Emrecan da yirmi yedi milyon euro arttırmışlar. üç milyona yakın. Emrecan pazar değeri on yedi. Bize gelen teklif yirmi yedi. Bakıyoruz. Ne diyorsunuz ya? Emrecan özelliklerine bir bakalım. Yani süper bir oyuncu değil. Bize katkı sağladı mı? Tabii ki katkı sağladı. Koşullar ayarla diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Emrecan'a bir güle güle diyelim mi gençler? Bize çok katkı sağladı. Ee, daha da yükselecek evet belli ama yükselip yükseleceği zaten seksen iki seksen üç, bilemediniz seksen dört. Ben bir şey söyleyeyim mi? Hadi Emrecan'a şartları kabul et diyelim. Bir oyuncu göndermiş olalım. Biraz pazarı kızıştıralım. yüz altmış sekiz milyon euromuz oldu. Defansif orta saha alırız zaten. Hatta bizde bir tane şu anda Javi Fuego var. Ona da istek gelmişti. Ronaldo'ya bu arada alkışlar gönderelim sevgili Emrecan'a. Aferin Emrecan. Ronaldo gençler istek vardı. Bakalım ne olmuş? Dur. Sonuçlandıramadı. Şartlarımız fazla görünüyormuş. İşinize gelirse kardeşim. Ronaldo diyoruz ya. Messi. Oo bir dakika. yüz bir milyon euro Messi. on yedi milyon maaş. Ama koşulları ayarla diyebilir miyiz? yüzde elli dört. Messi be. Şımarma be, gel be. Hadi Messi bir gel. Şimdi bir iki istek daha gönderelim gençler. Bir iki istek daha gönderelim. Neymar. Neymar'ı da istiyorum ben. Carrasco'yla bir transfer, onunla da görüşemiyoruz. Peki zaman ileri al dememiz gerekiyor. Zaman ileri al deyip sonraki sezona gidiyoruz gençler. Evet diyoruz ve sonraki sezon başlıyor. Kaçıncı sezonumuz bu? Yazın yorumlara, hatırlamıyorum. Dördüncü sezonumuza mı giriyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Ve yetmişinci bölüm oldu. Baya baya iyi gidiyor her şey. Ve bakın sezon kayıtlarına bakın. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. UEFA Süper Kupası'nı aldık. FIFA, Emirates Kupası'nı yani F A Kupası'nı aldık. İngiltere Süper Kupası'ndan elenmişiz biz. Ne zaman olmuş onları hatırlamıyorum bile. Pekala devam dedik. Ve düşenler çıkanlar işte West Bromwich Albion düşmüş, Swansea City düşmüş, Hull City düşmüş, Burnley, Norwich, Bournemouth bunlar yükselmişler. Hull City'ye güle güle diyelim. Sevmiyorum Hull City'yi. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu hayırlı uğurlu olsun. Ve işte bir daha, bir daha gerçekten transfer sezonunun ilk günü. Belki burada artık oyuncular değişebilirler. Oyuncular gelmek isteyebilirler. Bakalım neler olacak. Bazı oyuncular yenilemek istiyor. Varan kulüpten ayrıldı. Varan'ı göndermiştik. Costa'ya güle güle dedik. Alkışlar gönderelim. Toledo'ya güle güle dedik. Emrecan'a güle güle dedik ve üç yeni oyuncu takıma katıldı. Kimmiş bunlar?
Kimmiş bunlar bir bakalım gençler. Kimler geldi? Kimler geçti? Dur bunlar değil. Kimler geldi? Barzagli geldi gençler. Courtois geldi. Jose Gaya geldi. Güzel isimler transfer ettik. Bakalım durumlar ne? Ana ligi yakından takip edenler, Tantunispor'u yakından takip edenler. Çalhanoğlu oyun kurucu olarak gelişmiş. Hakan Çalhanoğlu. Aferin sana Hakan, bana bundan gel. Çok katkısı oldu gerçekten onun da. Leno gittikçe daha iyi oluyor. Bizim yedek kalecimiz biliyorsunuz. Onu da oynatacağız. Depay yükseliyor ve takım rolü artmış. Neuer tecrübesini konuşturuyor gençler. General olmuş ve Çalhanoğlu menajerle aynı kafada ilerliyormuş. Bakın gayet iyi takımın durumu. Hull City'den John Terry'e teklif var. Sané'ye teklif var. Neuer'e güncel, güncelleme var diyor. Messi sonuçlandırılamadı. Gençler bakın küçük enişteye herhalde yirminci kere istek gönderiyorum. Görüyorsunuz. Bu kadar şımarık bir adam olabilir mi ya? Bak Ronaldo'ya hiç şımardım o kadar. Messi şartlarını ağır görünüyormuş. Bir şey söyleyeyim mi? Görüşmelere devam et bakalım. İnat ediyorum Messi'de. Pogba sürüyor. Carrasco sürüyor. Salah sürüyor. Hepsi sürüyor. Benim takımdan isteklere hızlıca bakıyoruz. Neuer. dört milyon daha yükseltmişler Neuer'i. otuz yedi milyon Neuer için az bir rakam. Ee, yükseltmişler. dört buçuk milyon gayet iyi. Ama bir şey söyleyeyim mi? yirmi yedi milyon pazar değeri diyor. Biz bayağı pahalıya almıştık Manuel Neuer'i. Ben var ya. Courtois da var gerçi. Courtois'mız da var. Neredesin Courtois? Courtois neredesin? Şuradasın. Bakalım özelliklerini Courtois'ın. Bu Courtois, bu Neuer. Ben Manuel Neuer'e yapılan teklifi beğenmedim. Onu söyleyeyim. Görüşmeleri sona erdir diyorum kardeşim. Sané'ye teklif var. Pazar değeri on dokuz. Bize gelen teklif yirmi beş. Az bir teklif. Az bir teklif. Tıpkı istediğiniz gibi yüksek bir transfer ücreti diyor. Hiç de yüksek değil kardeşim. Sané bu ya. Boru mu ne yapıyorsunuz? Adam sürekli yükseliyor. Koşulları ayarla. Adam gibi bir teklifle gelin bana. Böyle basit basit rakamlarla gelmeyin. İndim aşağı. John Terry'e istek var. Çok hızlı yükselen bir oyuncumuz biliyorsunuz. on iki milyon transfer ücreti pazar değeri. Hayır. Hiç işime gelmez. Görüşmeleri sona erdir dedim. Ve gençler listelenen oyunculara giriyorum. Başka bir isime istek gönderebiliyor muyuz? Neymar'a gönderemiyorum. Peki ileri diyoruz. Salah sonuçlandırılamadı. Carrasco so- Gençler bakın. Bakın PES iki bin on sekizden şu transferlerle ilgili büyük bir gelişme bekliyorum ya. Olmaz. Bakın parası var kulübün. TANTUNİSPOR Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'da, Premier Lig'de şampiyon olmuş, bütün kupaları kaldırmış bir kulüp. Nasıl olur da bu oyuncular bu kadar artistlik yapıp gelmezler? Hiç mantıklı değil. Hiç mantıklı değil. Olmaz ya. Hiç doğru gelmiyor bana. Vallahi düzeltsinler şunları. Şimdi diğer kulüpler dedik. Messi bekliyoruz. Pogba e, bu oyuncu için yüksek bir rağbet var diyor. Maaşı son derece yüksek. Sözleşmeyi görüşme yapamazsınız diyor. İlgilenen rakip takım var diyor. Yani kızıştırmışlar. Gençler, Pogba aşırı derecede yüksek bir para istiyor. yüz elli sekiz milyon euro nedir kardeşim ya? on iki milyon yıllık maaş. Pogba.
Yani koşulları ayarla da çeksem gençler yüzde otuz artık ya, şuna bak. yüzde sekiz kabul edersen alacağım lan. yüzde sekizi Pogba kabul etsin, alacağım var ya. Carrasco sonuçlandırılamadı. Hendrix var, defansif orta saha gençler, buna bir istek göndermişim. Pazar değeri yirmi iki. Ee, şimdi durumuna bakacağız. Gelişim aşamasında olan bir oyuncu. Bundan yanıt bekliyoruz. Muhammed Salah bir kere daha düşür dedik. altmış sekiz milyon euroya düşürdü. Sağ açıkta ihtiyacım olan bir oyuncu. Transfer ücreti on milyon düştü. Maaşında işte düşürmüşler. Bir fena değil gibi bence. Tekrar görüşme yapabiliyor muyum? Koşulları ayarla diyebiliyor muyum? yüzde yirmi ikiye düşüyor. Bayağı bir kastırmıştık. Muhammed Salah adam mıdır adamdır. yirmi yedi yaşında. Bakın özelliklerine, hızı, patlama gücü falan. Yani orada Sané ile falan dönüşümlü çok iyi oynayabilirler. Sağ kanatta dayanıklılığı biraz kötü. Onu da geliştiririz diye düşünüyorum. İlerlemesi standart. Ne diyorsunuz ya? Bir dursun. Bir dakika bir dursun. Hendrix sonuçlandırılamadı. Sané sonuçlandırılamadı. Danilo sonuçlandırılamadı. Bu nedir kardeşim? Bu nasıl bir transfer sezonu? Ne demek sonuçlandırılamadı ya? Gençler, Emre Mor'a en son gelen teklif yirmi iki buçuk milyon euroya yakın bir para. Sıktık sıktık suyunu, bu kadar oldu çünkü pazar değeri zaten dokuz on milyon euro. Bunun gelişimini de beklemek vallahi beni öldürüyor. O yüzden Emre Mor'a gençler şartları kabul et diyoruz ve büyük bir alkış gönderiyoruz Emre Mor'a. Çok fazla oynatamadık Emre Mor'u çünkü forvet pozisyonunda aslında oynaması gerekiyor. Biz arka planda biraz tuttuk onu ama yine de katkı sağladı Emre Mor'a. Teşekkür ediyoruz. yüz doksan milyon euro paramız oldu gençler. Yıldız isimler bekliyorum, yıldız isimler. Neymar'la görüşmem sürüyor. Muhammed Salah gelmemekte ısrarcı, çok yüksek para istiyor. Berardi var, onun alternatifi aynı derecede sağ açık olarak seksen beş gücünde ve otuz milyon pazar değeri, daha doğrusu transfer ücreti gayet güzel. Bakın özellikleri de bu şekilde. Ee, patlama gücü falan iyi. Özellikleri gayet iyi. Gelişebilecek bir oyuncu. Koşulları ayarla diyebiliyor muyum? Demişim zaten, bununla da görüşüyoruz galiba. Peki listelenen oyunculara gidip istek verebiliyor muyuz bir, bir kişiye daha? Pogba'ya bir transfer isteği ya. Hadi be Pogba. Pogba'yı bir istiyorum nedense. Ve zaman ileri al diyoruz. Durun, Hendrix kırk dört milyona düşmüş ve yıllık maaşı da dört milyona düşmüş. Transfer ücretini yedi nokta iki düşürmüşler Hendrix'in. Koşullar ayarla diyebiliyor muyum? Bakayım, diyemiyorum. Gençler bir defansif orta saha istiyorum ben, biliyorsunuz Emre Can'ı gönderdik. Ve bu oyuncu iyi bir oyuncu. Özelliklerine bakalım. seksen altı gücünde ve gelişmeye açık bir oyuncu. Çok çok iyi gelişiyor. Şartları kabul et diyoruz ve Jimi Hendrix. Bilmiyorum, J. Hendrix, Jimi Hendrix vardı. E, gitarist hatırlarsınız. Hatırlamayanlar olabilir. Jimi Hendrix geliyor, hoş geliyor. Zuma, Berardi. Bunlar da bakalım, Zuma stoper olarak şartlar belirlenmiş, kırk iki milyon euro çok fazla. Koşullar ayarla deme şansımız var mı? yüzde altmış üç düşür kardeşim. İşine gelirse yüzde otuz sekize kadar indirdik. Berardi. Of, Berardi de düşmüş. Gençler çok iyi bir fiyat Berardi için. yirmi altı milyon euro. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Pazar değerine çok çok yakın bir para.
Şımarabiliyor muyum? Her zaman kontrol ederim ben bunu. Şımarabiliyorum ama risk almayayım gençler. Forvet lazım bize sağ açıkta. Berardi şartları kabul et. Berardi geldi, hoş geldi. Berardi geldi, hoş geldi. Çok iyi bir oyuncu söyleyeyim. Sağ kanatta uçuracağız onu. Gayet iyi. Listelenen oyuncular kısmına tekrar gidip bir de sol açıkta dur görüşemiyorum. Messi'ye inat edeceğim gençler. Merak ediyorum. Elbette tutturacağız. Pogba için görüşmeler sonuçlandırılama diyor. Pogba gelmek istemiyor gençler. Gelmek istemeyene çok da fazla inat etmeyelim. Bakalım. Jimi Hendrix geldi, hoş geldi. Berardi geldi, hoş geldi. Kadromuz bayağı bir sağlam söyleyeyim. Bayağı bir sağlam. Messi'ye istek gönderiyorum. Gençler tekrar inatla ee, Neymar'a bir daha bir istek gönderiyorum. Ne olur ne olmaz. Ve bir oyuncu daha istiyorum. Bir dakika. Transfer teklifi göndereceğim. Genç yeteneklerden bakalım kimler var. Forvet'te tereyağı varmış. Tereyağı. Ya şu tereyağı bir alalım ya. Hadi be tereyağı bir gel be. Gel be. Elimizde dursun gençler forvet. Ne olur ne olmaz. Daha yüz on sekiz milyon euro paramız var. İyi bir transfer sezonu geçiriyoruz. Ee, bizim şu anda forvetimizde sadece biliyorsunuz Tomane var. Alexander var. Onların önünde bir adam daha lazım. Bakın bir doksan üç boyu var. Lukaku çok iyi bir forvet. Onu söyleyeyim. Özellikleri de iyi. Gelişim aşamasında olan bir oyuncu. Lukaku'ya bir transfer isteği gönderemiyorum. Hemen zamanı ileri al diyeyim gençler. Bize bir forvet lazım. Bir de orta saha lazım. Biraz önce takıma baktım şöyle bir düzene. Herkesin yedeği var da orta sahaların pek yedeği yok. O yüzden orta saha oyuncularına da bakacağız. Koke falan olabilir belki. Eski tanıdık eski dost Keko. <laughs> Koke. O tip oyuncular almak gerekiyor orta sahaya dinamizm kazandırmak adına. Şimdi John Terry'e falan teklif var. Dur, sonuçlandırılamayan istekler var. Ya niye sonuçlandırılamıyor kardeşim? Bakalım. Şimdi gençler Umtiti'ye sonuçlandırılamamış. İşinize gelirse kardeşim. İşinize gelirse Umtiti adamdır çünkü. John Terry on dört milyon euro kabul etmem John Terry görüşmeleri sona erdir diyelim çünkü ben onu seviyorum. Geliştireceğiz John Terry'i. Hemen diğer kulüpler dedik. Messi görüşme sürüyor. Neymar görüşme sürüyor. Zuma şartlarım fazla görünüyormuş Zuma için. Ve kim demiştik gençler? Lukaku. Lukaku'ya istek gönderiyorum. Alaba'yı çıkartabiliriz sol bekte çünkü yeterince oyuncumuz var. Ve gençler Pogba'ya bir kere daha <laughs> istek gönderiyorum. Eğer Pogba gençler bunda da bıdı bıdı ederse artık orta sahada başka oyuncular bakacağız. Messi sonuçlandırılamadı. Neymar yüz on iki milyon euro. Of, bir dakika. Ama ay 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 ay. Pogba görüşme sürüyor. Lukaku görüşme sürüyor. Ya gençler. Ne diyorsunuz ya? Mesela Ronaldo'yu gönderip Neymar'ı alabiliriz ya, biliyor musunuz?
Bir şey söyleyeyim mi? Süper olabilir çünkü Ronaldo şunun aşırı derecede düşüş aşamasında. Neymar bakın düz gidiyor. Transfer ücreti de fena değil gibi. Koşulları ayarla diyelim. yüzde elli iki oluyor ya. Gençler Lukaku altmış bir milyon euro istemiş. Ben de şartları ayarla dedim ve yüzde kırka kadar düşürdüm. İşine gelirse çocuğum. Pogba istemiyormuş bizi. Neymar yüz on iki milyon euro diyor. Ve şey demeye korkuyorum ya. Ee, koşullar ayarla demeye korkuyorum çünkü of çok düşüyor. Yıllık maaşı biraz düşürsün bari. Şöyle yapalım. Opsiyonları kaldır. Yok. yüzde seksen iki iyi rakam. Ah, kabul etmezsen Neymar eşeksin yani. En azından yıllık şeyi düşürsün birazcık. Oradan bir yırtalım. Gençler Neymar bir milyon daha çekmiş geriye e, yıllık maaşını herhalde, ücretini. Ya yüz on iki milyon euro Neymar çok fazla da. Vallahi bir istiyorum ya Neymar'ı. Yok çok kötü. Ya bir şey söyleyeyim mi? yüz on sekiz milyon euro paramız var. yüz on iki milyon paramızın neredeyse tamamını Neymar'a gömelim be gençler. Belki adam satarız. Maaş bütçesi on beş milyon euro, yedi milyon da maaş. Bir şey söyleyeyim mi? Gel ulan Neymar. Basayım mı gençler? Şartları kabul ettiğim ya Neymar. Çok fazla biliyorum ama. Bastım be. Hoş geldin Neymar. İşte budur. Neymar. Ulan var ya sakın yüzümü kara çıkartma var ya, ıslak zopayla döverim çocuğum. Neymar geldi hoş geldi. Neymar geldi hoş geldi. Bakalım neler yapacak. Şimdi bunları nasıl alacağız? <laughs> Bunları alamayacağız. Adam satmam lazım gençler. Oyuncu göndermem lazım. Acil. Ve bakalım neler olacak. Neymar geldi hoş geldi. Ve işte Neymar'la imza sözleşmesi yapıyoruz. Neymar geldi hoş geldi oğlum. Bak sarı kafa Neymar geldi.
Baba ben geldim.
Ve imzasını atıyor, sırıtıyor Hasan Mustan'la Neymar. Sarı kafa Neymar.
Baba top, baba top oynadı baba.
Evet oğlum. Neymar geldi. İşte el sıkışıyor.
Baba nerede top oynuyor? Ya baba nerede?
Diğer kulüpler, bunlarla anlaşma yapamıyorum. Çünkü çok kötü durumdayız şu anda. Züğürtüz gençler. Zaman ileri al diyelim. Bize, bize oyuncu satmamız gerekiyor. Çok teklif gelmesi lazım. Şu anda oyuncu alamam. Oyuncu satma aşamasına geçiyoruz gençler. Bakalım. Artık transfer sezonunun da görüşmeleri de son günleri geliyor. Bakalım istek var mı?
Baba top atıyor baba.
Ro- evet, John Terry için. Ya arkadaş John Terry'e gele gele John Terry'e mi geldi ya? Satmak istemiyorum John Terry'i.
Baba top at baba top var baba.
Takımım diyelim. İnelim aşağı. John Terry'e kaç istek gelmiş? on beş milyon euro. Pazar değeri on bir. Hayır ya. Hayır ya. John Terry'i satmak istemiyorum ben. Hayır kardeşim. Görüşmeleri sona erdir. Bir daha şimdi şöyle diyelim. Zaman ileri al diyelim. Allah'ım kimseyle görüşemiyorum. Oyuncu satmamız lazım. altı milyon paramız kaldı transfer için. Ronaldo, Ronaldo. Mutlaka satmamız gerekiyor Ronaldo'yu.
Ve görüşmelerde devam ediyor haftalar. Ağustos için program. Süper Kupa maçımız olacak gençler. Süper Kupa maçımız olacak. Leno için teklif var. Dur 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 dur. Bak Leno'yu gönderebiliriz. Çünkü bize Neuer var, Courtois var. Leno da gelişen bir isimdi. Şimdi bakıyoruz. Nerede Leno? Ne kadar? yirmi altı milyon euro. Çok az kardeşim. Ayarla. Bakalım yüzde doksan. Leno'yu göndereceğiz, belli oldu. Başka isim var mı? Fuego. Fuego'ya bir şey demişler miydi? Yükseltmişler. on dört milyon daha. Bir şey söyleyeyim mi? Ya Fuego'ya peki. Dur dur. Koşullarla diyebiliyor muyum? yüzde elli. yüzde elli şans kabul ederlerse gönderiyorum Fuego'yu gençler. Pazarlık böyle yapılır. Buraya girmeye bile gerek yok şu anda. Leno, Leno. İyi bir fiyata satalım Leno'yu. Neredesin Leno? Bakalım. dört nokta sekiz daha yükseltmişler. Yükseliyor mu daha? Yükseliyor mu daha? Yük- yükselebilir. yüzde yetmiş üç güzel. Leno'ya yüzde yetmiş üç kabul ederlerse tamam. Kabul ederlerse gönderiyorum. Fuego şartlarım ağır görünüyormuş. İşinize gelirse kardeşim. Pekala. Zaman ileri al. Hadi satılık oyuncu var. Hadi satılık oyuncu var sevgili takımlar. Hadi bakalım gelin. Satılık oyuncularım var, satılık oyuncularım. Yok mu istek? Bir sonraki maç İngiltere Süper Kupası. Leno için güncelleme var. Leno'ya bakıyoruz. Leno ne diyorlar? Yükselttiler mi Leno'yu? üç nokta sekiz daha yükselttiler. otuz beş oldu. Güzel bir para Leno için. İyi bir kaleci ama çok oynatmadık zaten. Şımarma şansımız artık yok büyük ihtimalle. Evet yüzde elli iki kötü. O yüzden gençler dur ne yaptım? Leno'ya para lazım bize. Şuradan şartları kabul et diyorum ve Leno'yu serbest bırakıyoruz. Alkışlarımızı gönderiyoruz. kırk bir milyon euro şu anda. Transfer bütçemiz var. Bu da güzel bir rakam. Birilerini alabiliriz en azından. Koke yetmiş dokuz, Toni Kroos seksen diyor. Bunları alamayız. Ve gençler bir sonraki maçımız Süper Kupa maçı ne zaman? Bir sonraki videoda olacak. Bu videoda çünkü çok uzun sürdü. Yani ben şu anda abartısı söylüyorum. Yaklaşık bir buçuk iki saattir kayıttayım gençler. Ve transfer sezonlarıyla uğraştık. Bu video ne kadar sürer bilmiyorum. Belki de çok kısaltırım. Ama bir sonraki maçımız Süper Kupa. O maçı bekleyin gençler. Neymar geldi, hoş geldi. Berardi geldi, hoş geldi. Dur takımı düzenleyelim. Takımı düzenleyelim. Dur görüşmeler değil, kafam karıştı. Hemen şuradan oyun planı diyelim gençler. Ve kadromuzu düzenleyelim. Bakın Neuer'i kenara koydum şimdilik. Ve Courtois kalecimiz. Tereyağı yedek e, forvetimiz. Ondan sonra şöyle bakalım. Jimi Hendrix yine defansif orta saha. Şöyle yapalım. Jimi Hendrix'e hoş geldin diyelim. Sane. Yukarılara alalım Sane'yi. Şurası iyi. Ondan sonra John Terry yine stoperimiz yedek. Ee, Barzagli biliyorsunuz genç takımdaydı, aldık. Sol beke Jose Gaya yeni transferimiz, onu koyduk. Ondan sonra Patrice Evra ile dönüşümlü oynayacak zaten. Honda orta sahada yedek oyuncularımızdan Leno'yu gönderdik. Sane sağ kanatta ama onun yerine şu anda Berardi oynuyor. Ve Memphis Depay Ronaldo'yla dönüşümlü oynuyor. Ama forvetimiz sadece Tomane ve Alexander.
Hakan Çalhanoğlu da var tabii ki. Bence güzel bir kadro. Bir forvete ihtiyacımız var. Lukaku'yu çok istiyorum. Çok iyi bir oyuncu. Geri kalanı fena değil gibi. Bence bu şekilde güzel oldu. İyi bir transfer sezonu geçirdik ve geçirmeye devam edeceğiz. Daha transferlerimiz olacak önümüzdeki videoda maçtan sonra gençler. O yüzden transfer isteklerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Yeni odamda yaptığım ilk kayıt. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Yakında oda vlogu, oda tanıtımı ve ev vlogu da yaparım. Merak etmeyin. Sizleri gerçekten seviyorum. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.